Şu anda Boeing 737-800'ün iniş takımının, yani normalde katlandığı zaman içeri girdiği yerin içindeyim. Garip bir cümle oldu biraz ama yani gerçekten akıl almaz bir şey. Söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım. Gerçekten akıl almaz bir şey. Onca kablo, hortum, bağlantı, yani pek insan işi gibi durmuyor. Güvenli bir şekilde sabitlenmiş bir uçağın iniş takımı yuvasındayken bile kendinizi bir garip hissediyorsunuz. Bir de o uçağın havada olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Elimizde ilginç bir konu var ve tabii ki ilginç hikayeler de. Uçağın iniş takımında yolculuk yapmak. Hadi bakalım başlayalım. Top Air sponsorluğunda intro geliyor. Abi uçakta yer yoksa bir çözüm bulmak lazım ama ya. Hayır, United Airlines'ta uçsak yolculardan birini dövüp atarlardı da bunda olmaz. Kanada bağlayayım beni. Ha, o mantıksız değil mi? Tamam, doğru. İniş takımının orada gideyim. Tamam, bu çok mantıklı oldu. Peki öyle yapalım. Tabii ki insanlar uçakta yer bulamadıkları için iniş takımı yuvasında seyahat etmeyi seçmiyor. Bu bir kaçak yolculuk türü ve muhtemelen yasa dışı yolculuklar arasında en riskli ve çılgınca olanı. Bu arada dostlar, elimde bir uçağın iniş takımı boşluğu ile ilgili çok fazla görsel yok. O yüzden aynı videoyu tekrar tekrar görürseniz kızmayın bana, şimdiden söyleyeyim. Peki neden riskli ve çılgınca, biraz bundan bahsedelim. Her şeyden önce bir ticari yolcu jetinin seyir irtifasında mevsim fark etmeksizin hava sıcaklığı aşırı düşüktür. Eksi 50 derecelere kadar düşen sıcaklık nedeniyle yolcu uçaklarının kabinleri yaz kış fark etmeksizin ısıtılmaktadır. Tek bir uçak hariç, o da Concorde. Yani sıradan bir yolcu jetinin kabini yaz kış fark etmeksizin ısıtılırken Concorde'un kabini yine yaz kış fark etmeksizin klimalarla soğutuluyordu. Bunun da şöyle bir sebebi var. Concorde ses hızının 2 katı üzerinde uçarken hava sürtünmesinden dolayı gövdesi 90 dereceye, hatta burnu 100 küsür dereceye kadar ısınıyordu. Onunla ilgili bir görsel var, şimdi koyarım, neresinin kaç derece ısındığı detaylı olarak yazıyor o görselde. Concorde hariç bütün uçaklar, en son nasıl bağlıyordum bunu ya? Heh, tamam. Concorde'un gövdesi aşırı ısınmadan dolayı genleşiyordu ve haliyle Concorde havadayken yerdekine göre 7 santim daha uzundu. Peki tek sorun aşırı soğuk mu? Yani bunun bir çözümü olamaz mı? Soğuk problem değil. Kalın giyinirim, tamam, sıkıntı yok. Ya millet bir iki hoşuma gitti falan filan dedi ya, ben bu telefon parodisi olayın biraz suyunu çıkarttım sanki ya, ne dersin? Yani yorumlara göre bakacağız artık. Sen de yorum yap mutlaka, unutma. Evet, belki çok kalın kıyafetlerle soğuk problemine çözüm bulunabilir. Ama seyir irtifasındaki bir yolcu jetinin uygun yaşam koşullarını sağlaması için bir de kabin basıncı gereklidir. Ve tahmin edebileceğiniz gibi iniş takımlarına ayrılan boşluk basınçlandırılmaz. Hadi diyelim bir şekilde düşük basınçla da mücadele etmeyi başardınız. Gerçi nasıl mücadele edeceksiniz orası ayrı mesele ama Ortada mücadele edilmesi gereken çok daha büyük bir problem var. Şimdi ona geliyoruz. Bakın bu insanlar dağcı ve oksijen maskesi takmışlar. Peki neden? Çünkü Everest'in tepesindeler ve 8850 metrelik Everest zirvesinde sağlıklı yaşam koşullarına el veren oksijen yok. Eğer maskeleri olmazsa bayılırlar ve o oksijen seviyesinde uzun süre geçirirlerse ölürler. Aynı durum uçaklar için de geçerli. Uçak kabinleri oksijen desteğine muhtaçtır. Yoksa o irtifada onca insan nefessiz kalır. Peki hiç mi yok uçağın iniş takımına girmeyi başarıp da sağ salim yolculuğunu tamamlayanlar? Tabii ki var, olmaz olur mu? 1940'lı ve 50'li yıllarda kaçak olarak bir uçağın iniş takımı yuvasına saklanıp hayatta kalan pek çok insan olmuş. Ancak o yıllarda kullanılan yolcu uçaklarının büyük çoğunluğunun kabini zaten basınçlandırılmıyordu ve uçaklar çok yüksek irtifalara çıkmıyordu. O yüzden biraz önce sıraladığımız olumsuz yaşam koşullarının hiçbiri oluşmuyordu. O yüzden şimdi şaşıracağınız hikayelere gelelim. 19 Şubat 1990 tarihinde Trinidad Toronto seferini gerçekleştiren Lockheed 1011'in iniş takımı kısmına iki yolcu girdi ve 5 saatlik uçuş boyunca hayatta kalmayı başardılar. 28 Temmuz 1998 tarihinde Şangay-Tokyo seferini yapacak olan bir Boeing 747'nin iniş takımına gizlenen 23 yaşındaki bir erkek uçak indiğinde hayatta kalmayı başarmıştı. Hastaneye kaldırıldığında hayati tehlikesi yüksek olan kaçak yolcu daha sonra hayata tutunmayı başardı. Aralık 2002'de Küba'nın başkenti Havana'dan Kanada Montreal'e giden McDonnell Douglas DC-10'un iniş takımına gizlenen Victor Alvarez ismindeki 24 yaşındaki genç bu yolculuğu hayatta kalarak tamamlamış ve sığınmacı olarak Kanada'ya yerleşmiştir. 20 Nisan 2014 tarihinde 16 yaşındaki Somalili genç Yahya Abdi, Kaliforniya'dan Hawaii'ye gidecek olan bir Boeing 767'nin iniş takımlarına saklandı. Yahya Abdi zorlu geçen seferin sonunda hayatta kalmayı başardı. Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi bunun yanında çok fazla başarısız girişim de var. Yani hatta başarısız girişimlerin sayısı başarılı girişimlerin sayısından hayli fazla. Yani bunun sebebi de zaten biraz önce videoda saydığımız şeyler. Bu nedenle birçok kaçak olarak iniş takımında yolculuk yapma girişimi ölümle sonuçlanmış tarihte. Kate Sapsford ismindeki 14 yaşındaki gencin bu fotoğrafı konu kaçak yolculuk olunca ilk akla gelenlerden olmuştur. 1970 yılında Sydney-Tokyo seferini gerçekleştiren Douglas DC-8'in iniş takımında saklanan 14 yaşındaki genç oradan düşmüştür. Bu sırada fotoğraf makinesini aldığı yeni lens deneyen John Gilpin işte bu fotoğrafı çekmiştir. Peki şimdi videonun son sorusunu soruyorum. Bu insanlar nasıl başarmışlar bir uçağın iniş takımına gizlenmeyi? Yani sizin de çok iyi bildiğiniz gibi havalimanları, hele ki uluslararası havalimanları çok iyi korunan yerlerdir. Güvenlik seviyesinin çok çok üst düzeyde olduğu bölgelerdir. Yani oranın apronuna girip bir uçağın iniş takımına kadar gitmeyi, oraya gizlenmeyi nasıl başarmış bu insanlar?
Benim bir fikrim yok bu konuda. Yani sizin fikirlerinizi yorum olarak mutlaka bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sağda solda paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan yaptığım canlı yayınlar son hız devam ediyor. Mutlaka Instagram'a da bekliyorum hepinizi. Biz orada çok eğleniyoruz. Gelirseniz hep beraber eğlenmiş oluruz. Ayrıca Top Air Flight Academy'yi de sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında yazıyor onun sosyal medya hesapları da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, güle güle.